Allah o Azize'nin belasını versin.
İçine bir şey koymadınız değil.
Azize'nin elinden zehir olsa içilecek.
Razıyım Cevdet.
Sen bu Azize'yi iyi tanıyor musun?
Defolun gidin bu evden hadi.
Belki de o yüzden seninle birlikte olmuyor.
Cemo sakın. İstersen onlarla gidersin. İstersen de benim yanımda kalır. Benim yanımda kalır. Bana güvendiğini gösterirsin.
Benim yerim senin yanın.
Allah o Azize'nin belasını versin.
Sen bu Azize'yi iyi tanıyor musun?
Ben verdim gitti. Sen de razı mısın?
Razıyım Cevdet.
Kızımın kılına zarar gelirse benden kork Fırat.
Benimle savaşırsan yenilen sen olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, Boran'ın eceliyle ölmediğini artık herkes öğrendi. Cihan, intikamını almak için kendini bilerek hapse attırıyor. Peki, yaptığı bu planda başarılı olabilecek mi? Daha önceki videolarımızda sizlere Boran'ı öldürtenin Halis gibi görünse de aslında onun arkasında Ecmel olduğunu söylemiştik. Ecmel'in Boran'ın cenazesinde sergilediği abartılı üzüntüsü bunu en büyük kanıtıydı. Çünkü Ecmel, Şahin'in başına bir şey gelse bile o denli üzülmez. Buradan rol yaptığını anlayabiliriz. Bu da demek oluyor ki Halis'in arkasında. Abone ol. Güle güle.